Sunucuyu da açalım. Tabii başlasın bir ilk önce. Ama kimse gelmemiş. O yüzden rahatça bekleyebiliriz. Dur o sırada sunucu ekleyeyim de. Sunucu ekle. Dur yayın sunucum. Yayın sunucum. Sunucu adresi. Ses kısayım, aşırı fazla geliyor. Termos nokta nokta tamamlandı. Evet, 13 dakikaymış. 13 dakikaya bekleyin diyor. Tamam, bekleyin. Anne canlı yayın çekiyor. Ay, bir de bekleyeceğiz böyle bunu. 13 dakika. Hangi sunucuymuş? SDK nokta m nokta ne? Yok, nokta koymaya gerek yok sonunda. 12. İyi. Ama kimse yok.
En iyi yer senin vallahi sıcacık.
Geldim arkadaşlar. 11. Bakalım kaç dakika kalmış. 10 dakika iyi. Hoş geldin kardeşim. Bu da gitti. Neyse bekleriz. Şimdi zaten sonra açılınca hemen gelirler. Abi ben, abi ben, abi ben, abi ben. Aa, durun, sunucu sayısını arttırayım yani. Acaba en fazla kaç kişi girebiliyor? Hemen bakmam lazım. Dur dur. Aa dur lan, burada şeyler var. Hı. Hii. Kral Maviş kuralda. Aha. İşte adam geldi ya. Adam belli belli. Adam geldi. Tamam. Sunucuya katıldı. 9 dakika. Evet.
Hileler, hileler nerede lan? Lan hileler nerede? Kız hileler nerede? Kız hileler yok. Tövbe. Mesela burada bekle köylüler nedir? Sorumluluk. Yok ya, olmasın. Doğuş koruması olsun tabii ki de. Kaydet. Aa. Başka bir şey kaydedebiliyoruz mu? Oyuncu sayısını kaydet. Allah! Domainler. O ne lan? Mesela kaç dakika kalmış? 8. Bence az kalmış. <sighs> Aga hileleri açmam lazım. Çünkü o zaman hiçbir şey çok kötü olur. Yani ışınlanmak falan olmaz. Çok kötü olur. 7 dakika. İyi, az kalmış. Dur ya, burada hileler vardır. Yokmuş. Az kalmış ya, bir 8 dakika daha bekleriz işleyiciler. Ama herkes gidiyor, o yüzden bekleyemeyiz. Bekleyemeyiz. Üf, hileleri nasıl açacağım ya? Bekle. Ayar. Ayarlar. Reklam engelleyiciyle devam et. La yeter reklam engelleyici, reklam engelleyici. Dokuz listene. Neyse. Dur geri gireyim de birden başlarsa bana. 7 dakika daha sabrederiz. 6 mı? 6 azmış ya.
Hadi be artık başla bir oyun. 5 dakika az, bayağı az kalmış. Bence bir izleyici 5 dakika sabredebilir ama gitmezse tabii. Oho, oyun uzun sürüyor. Kanka sadece sunucu açacağım yani. Tabletten açıyorum çünkü bilgisayarda bayağı reklam var. Hala 5 dakika. Olsun ya, 5 dakika dayanırsın bence kankam. Ama 4 oldu herhalde şimdi. Yok, hala 4. Ya dur şuradan yenile. Aa! Yenile, sayfayı yenile. Ben sayfayı yenilemek istiyorum. Heh, yenile. Reklam engelleyiciyle devam et. Oğlum yeter artık reklam engelleyici. Aha 4. Burada 5 diyordur ama. Evet 4. Kanka efendim. Yenile bas. Oo 4 dakika. Yay. 4 dakika. Oo bayağı az kaldı. Şimdi 2 dakika kaldı mı? Başlayacağız. Çünkü bir dakika değil, bir saniye bile değil. 2 dakikada başlıyor oyun. Hatta bir dakikada başlıyor, birinci dakikada. 3. Yay. Aha 2 kişi oldu. Şimdi 3 dakika sabredebilirler. 2 kişi bence. Çünkü az saniye yani az dakika. 3 dakika. Hadi. Aha. Şimdi onaylayın. Arkadaşlar sonucu açılıyor. Arkadaşlar katılmak istiyorsanız durun şöyle göstereyim. Gösteremiyorum. Bağlan. Ya bağlan. Heh. Durun ben direkt yazayım. Sunucuya katıl dersem. Aha. Tamam bekle. Aa, yazamıyorum. O zaman laptop'tan yazalım şöyle hemen.
Aha. Şunu durduralım. Şimdi IP falan. Falan. Bekle, yazamıyorum. Heh. Yazabiliyorum. Şunu sağ. Neyse. Hazırlanıyor. Ne? Neyse. Aha, başlatılıyor. Yısır. Başlatılıyor. Arkadaşlar sunucu birazdan açılacak. Çok az kaldı. Ama açıldı. Ne? Nasıl yani? Aha. Girdi lan. Bekle. Arkadaşlar bu arada sunucu açılmış durumda, girebilirsiniz. Bu arada T-Launcher'dan her şeyden olur. Verin olsun. Aga YouTube'da da çok keşfete düşmüyor ki. Aa, elma. TikTok olsa yani TikTok'tan fazla takipçim olsa açarım da işte TikTok'tan bayağı az takipçim var. Neyse.
Ay, niye attı lan? Ay böyle ki normal baş yapmaya da çok üşeniyorum. Yani şurada aynı Bedrock'taki gibi şey olacak. Öyle hemen otomatik yapacak aga. Tamam, sadece kazma yeter. Çünkü şey yapacağız sadece. Onunla kazmaya, yani taş kazacağız. Hiç tahta eşyaları yapmaya gerek yok. Aa, kömür. Şu kömürleri alayım, lazım olur. Sonra meşale yapacağız ya. Oo, burası kömür cenneti. Aha. Kaz kaz kaz. Burası kömür cenneti oğlum. Kimse gelmedi mi hala ya? Kimse gelmemiş. Arkadaşlar bu arada sunucu bu. Bu arada IP adresini şey yazdım işte. Oradan sunucuya girebilirsiniz. 1.7.2 T-Launcher olur. Tüm launcher'lar olur. Aa, ekran görüntüsü aldım. Lan. Ya F2'ye bastım diye kapattı. Oyuna gir. Bunu ne? Niye çöktü lan?
2 dakikam kaldı. 2 dakikada da giremezsem ay tek oyunculu dedim ya. Çok oyunculu. Katıl. Heh, girdi. Hadi F12. F11. Ya. Ya oğlum niye çöküp duruyor? Böyle bu niye çöküp duruyor? Aga. Çökmesen olur mu agam? Çünkü ben sunucu oynamak istiyorum. F2'ye basmayacaktım işte. Çok oyunculu. Yeni sunucum. Sunucuya katıl. Çökmedi oğlum. Ha, çökmedi. Böyle mi oynayacağım ben Minecraft ulan? İşte gözükmüyor ki ya. Bari tam ekran yapayım. He, tamam çökmedi. Şimdi F3'e basarsam. Aa, çökmedi lan şansı. Neyse biz buradan çıkalım artık. Çünkü o zaman oldu. Çünkü gece olacak. F11, F12 miydi? Şimdi çök. Abrakadabra çök. Aa, çökmedi lan. O birazdan çöker çünkü çok kastığına göre. Neyse. Aa dur, kendime taş eşyalar yapayım demişken. Balta. Bir de kılıç. Aa. Hı, tamam. Lan. Lan. Lan ev hangi tuş? Heh, buymuş. Görmeden oynuyorum, bir de tablet var. Dur tableti al. Fırlatayım. Heh. Sonunda be. Oh. Niye bir kişi gelip çıkıyor?
Soyulmuş balkabağı. Soyulmuş balkabağı. Balkabağı nasıl soyulmuş balkabağı çıktı? Neyse. Alalım, lazım olur. Arkadaşlar bekleyin, ben bir sesimi kapatacağım. Tamam arkadaşlar, cevap geldik. Nerede şimdi mermi yok. Bu 1.9'unu seçseydim. Yok ya, 1.9 adamlarda. Allah, akşam oluyor, kendime hemen bir minik bir ev yapayım şuradan. Aa, dur, kendime bir maden bulursam oraya evimi yapacağım. O yüzden hızlı koşmam lazım. Burada su var mı? Su var mı? Su var mı? Yok. Oh. Ama burası da maden olsa maden değil ki.
Ha. F3'e basarsam çökecek. O yüzden basmayacağım. Neyse. Hala canavar yok. Aa, kolay. Super Screen Sniper. Ayarlar. Oo. Böyle donmuyor lan. Böyle daha akıcı. Ama canavar yok ki oğlum hiç. Orada sadece köfteci Yusuf'a gidecek domuzları görüyorum. Neyse. Ama canavar görmüyorum etrafta. Ya havaya bakın. Yüzüm gözüktü herhalde, neyse. Canavar o. Aa, dur lan. Aa, kalkan açabiliyordum. Eski sürümlerde doğru. Yani o yüzden az zarar alabilirim. Bu öldürecek mi? Evet. Bunu gidip gebertmem lazım. Umarım birden creeper çıkmaz. Aa, burada sıkıştım. Gel gel. Seninle savaşacağım. Ah. Basit değil. Dur, parlaklık göz müydü lan? Video ayarları. Hızlı.
Parlaklık, parlaklık nerede lan? Allah, zombi sesleri var. Ah, hayır, hayır, hayır. Of. Aa, bunu yemem lazım çünkü çürük etten başka bir şeyim yok. En azından biraz açlık duyuruyor. Zehirlendim ya. Neyse, bir şey olmaz. En azından canım doluyor mu? <clears throat> Gelin bakalım. Hayır, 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 hayır. Oha! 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 Canım aşırı gitti, canım aşırı gitti, canım aşırı gitti. Ah, hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Denk getiremiyor zaten. Hayır! Hayır! Ya. Arkadaşlar, video bu kadar da görüşürüz. İşte canlı yayın bu kadar değil. Görüşürüz.